Münir Özkul aslında kimdir? Bu videomuzda size Hababam sınıfının Kel Mahmut'u Münir Özkul'u anlatacağız. Asıl adı Mustafa Münir Özkul'dur. on beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde İstanbul'un Bakırköy ilçesinde eski Osmanlı paşalarından birinin torunu olarak doğdu. İstanbul Erkek Lisesi mezunudur. Henüz lise öğrencisiyken bin dokuz yüz otuz dokuz yılında sanat hayatına Bakırköy Halkevi'nde tiyatro ile başladı. Bir müddet İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesine ve Edebiyat Fakültesinin Sanat Tarihi bölümüne devam etti. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Ses Tiyatrosu'nda sahnelenen Aşk Köprüsü oyunuyla profesyonelliğe ilk adımını attı. Muhsin Ertuğrul'un küçük sahne oyunculuğu kariyerini şekillendirdi. John Steinbeck'in Fareler ve İnsanlar gibi önemli oyunlarda rol aldı. İstanbul Şehir Tiyatroları, Ankara Devlet Tiyatrosu, özel tiyatro çalışmaları yaptı. bin dokuz yüz altmış dokuzda Haldun Taner ile kurduğu Bizim Tiyatro ile sahne deneyimi devam etti. bin dokuz yüz ellili yıllardan itibaren Yeşilçam'da yüzlerce filmde oynadı. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Ertem Eğilmez'in yönettiği filmlerle halkın gönlüne girdi. Hababam Sınıfı serisinde Kel Mahmut rolüyle tanındı. Bizim Aile filminde Yaşar Usta gibi unutulmaz karakterlerle Türk sinemasının simgelerinden biri haline geldi. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında ise Sev Kardeşim filmindeki performansıyla Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ödülünü kazandı. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında devlet sanatçısı unvanıyla onurlandırıldı. Özel hayatı ise dört kez evlendi. Bu evliliklerden üç çocuğu oldu. Oyuncu ve sunucu Güner Özkul'un babasıdır. Uzun yıllar boyunca koah ve demansla mücadele etti. beş Ocak iki bin on sekiz tarihinde doksan iki yaşında İstanbul'daki evinde hayatını kaybetti. Bakırköy mezarlığındaki aile kabristanına defnedildi. Biz onu her zaman Hababam sınıfının okul müdürü Kel Mahmut olarak hatırlayacağız.